Evet, biber yetiştiriciliği video serimize devam ediyoruz. Artık mahsulleri toplama zamanı geldi. Gördüğünüz gibi kırmızı kırmızı görünüyor biberlerimiz. Şöyle alttan baktığımızda en alt sıraların olgunlaşmış olduğunu görüyoruz. Bunların toplanması için tamamen kızarması gerekiyor. Örneğin bu bir tarafı yeşil, bir tarafı kırmızı toplanacak türde değil. Örneğin burası tam kızarmamış, bunları toplamıyoruz. Toplamak için biberlerimizin tamamen her tarafının kızarmış olması lazım. Gördüğünüz gibi. Evet, diğer taraftan biberlerimiz ee, bir insan boyuna ulaştı. Bunların tekrar dolanması lazım. Yoksa kırılmak için hazırda bekliyorlar. Örneğin şu dala baktığımızda bu dal boşta kalmış. Ama diğerine yaslandığı için şu an itibariyle sorun yok. Örneğin şu dalımız boşta duruyor. Üzerinde çiçeklenmeleri görüyoruz. Bu dalımızı ipe almazsak biz veya başka bir dal ile sıkıştırmazsak kırılmaya meylediyor. Evet, şurada toplanmış bir kasa görüyoruz. Ürünlerimizin şekline, büyüklüğüne bir bakalım. Evet, genel olarak bir karış büyüklüğünde ürünlerimiz var. Bu arada e, biber kalsiyumu çok sevdiği için arada bir, iki haftada bir yaklaşık kalsiyum vermek lazım. Yoksa şu gördüğünüz yanıklar oluşabiliyor. Bunlar güneş yanığı değil, kalsiyum eksikliği yanığı. O yüzden dönüme, evet şurada da görüyoruz. Dönüme iki haftada bir, bir kilo kadar alttan kalsiyum verilebilir. İlerlemesi durumunda yine yapraklara da bu ürün, bu kalsiyum verilebilir. Bu arada biz neler yaptık? Biberlerimizle ilgili sulamamıza devam ettik. Ee, böcek ilacı, kırmızı örümcek ilacımızı yine yapmış olduk. Ve onun haricinde en son budamış ve ipe alma işlemine, dolama işlemine devam etmiştik. Şu an önümüzde yine bir sulama, bir ilaçlama, bir gübreleme ve ipe alma işlemi devam ediyor. Şu an artık budamaya devam etmeyeceğiz. Belki şöyle bir budama yapabiliriz. Örneğin şurada bazı dallar bu seviyedeyken bazıları daha yüksekte. Bunları dengeleme budaması yapabiliriz. Önümüzdeki video serimizde ona bakacağız. Şuradaki farklı bir tür var. Gördüğünüz gibi boyu insan boyunu neredeyse geçmiş. Yapraklarda biraz kıvrımlar var. Ama tür olarak da farklı bir tür bu. Biraz daha azgın bir tür. Meyve olarak da tam istenilen verimli değil. Küçük meyveler, bol yaprak, kalın dallar. Arzu edilen tür daha çok bu taraflardaki gibi bol meyve, yeteri kadar yaprak, yeteri kadar dal. Evet, bu türümüzün özelliği demiştik. Bazı dallar her, her seferinde iki dala ayrılıyor. İki daldan bir tanesi devamlı meyveye uzanan dal, diğeri yaprak olan ve arada sadece bir adet meyve çıkan dal demiştik. Biz genel olarak bu e, devamlı meyveye giden dalları ipe aldık. Diğerlerini ise budama yapmıştık. O budamamızın karşılığında verim olarak gördük. En son evet bir hastalıklı e, biberimiz daha. Şunlar şu an bunlar kurumuş durumda. Çünkü geçen sefer e, yeter kadar kalsiyum verdik. Yenilerinden oluşmaması için yine ara ara kalsiyum vereceğiz. Evet, ne diyorduk? Diğer dalları kestik. Meyvesiz dalları. E, asıl meyve veren dalların büyümesini sağlamış olduk ve onları ipe almış olduk genel olarak diyelim. Şimdilik videomuz bu kadar. Önümüzdeki video serimizde görüşmek üzere. Şöyle son bir görüntümüzü alalım. Biber seramızın. Bizi takip etmeyi unutmayınız.